Algoritma kelimesi hangi bilim insanının adından türetilmiştir? A. Cabir bin Hayyan, B. Harizmi, C. Ali Kuşçu.
Pelin Hanım, burada Ali Kuşçu'yu biliyorum. Fatih Sultan Mehmet zamanında Fatih İstanbul'a getirtmişti. Hatta Ayasofya'nın ilk müdürüydü galiba.
Müderrisi.
Onu eledim. Yalnız Cabir bin Hayyan ve Harizmi arasında gidip geliyorum. Ben zannediyorum Harizmi türetmişti bunu, algoritma.
Jokeriniz var. İsterseniz düşünerek bulun, isterseniz jokerinizi kullanın.
Ben yine burada da hocama başvurayım artık. Yanlış yapmayalım. Sonra eve dönmeyelim jokerimizi kullanmadan. Hocamdan rica ediyorum. Hocam size zahmet.
Ne dersiniz hocam?
Ben Ali Kuşçu'yu eledim. Yalnız Cabir bin Hayyan veya Harizmi arasında.
Algoritma bir problemi çözmek ya da bir hedefe ulaşmak için oluşturulan matematik manzumesi ya da denklemler zinciri. Bunun temelleri bir Türk İslam alimi tarafından atılmıştır ve o alim aynı zamanda matematik dünyasına sıfırı hediye etmiş olan kişidir. Bizim aradığımız cevap A şıkkında bulunmuyor.
Teşekkürler hocam. Tufan hocamız Cabir bin Hayyan şıkkını eledi.
Ben B şıkkımı Harizmi demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Teşekkürler hocam.